Sevgili benim sözüme darılsaydı susardım. Bana bir lahzacık mühlet verseydi sükût ederdim. Yani benim bu teşbihimden sevgili bana darılmış olsaydı, benim kalbime böyle bir hal, böyle bir ilham gelmiş olsaydı, fakat ben susardım. Buna devam ettirmek küstahlığında bulunmazdım. Sevgili bir nebze olsun, bir an olsun, bu tecelliyat kesilseydi, bu tecelliyat dursaydı, ben susardım. Bu söz, bu söz, bu kelam, bu teşbih bana ait değil. Bu teşbih bana ait değil diyor Hazreti Pir. Teşbih kime ait? Ona ait. Devam ediyor. Onun ağzından söylüyor. Fakat söyle, bu söz ayıp olmaz. Senin sözün gayb alemindeki kaza ve kaderin zuhurundan başka bir şey değildir demekte. O sevgili diyor ki diyor, konuş, söyle. Senin bu teşbihin, senin bu sözlerin ayıp olmaz. Senin sözün gayb alemindeki kaza ve kaderin zuhurundan başka bir şey değildir diyor. O zaman iyi söz, güzel söz, tatlı söz, ilahi söz neydi? İbrahim Suresi ayet 24-25. Ben kendime ve sizlere söz verdim. Hazreti Pir'in her beytini, her beytini, bakın her beytini, ilmim yettiği müddetçe, kalbim yettiği müddetçe her beytini Kur'an ve sünnetle size anlatacağım dedim. Evet, Kur'an ve sünnetle. Bunu anlamaktan uzak olan, bu çalışmayı yapmaktan uzak olan insanlar ne yazık ki Hazreti Mevlana'nın küfrüne fetva verip ahiretlerini yok ediyorlar, yakıyorlar. Evet, Hazreti Pir diyor ki söyle, Cenab-ı Hakk'ın dilinden söylüyor bunu. Bu söz ayıp olmaz, senin sözün gayb alemindeki kaza ve kaderin zuhurundan başka bir şey değildir. Senin sözün.
Hazreti Pir'in sözü. Alın size ayeti kerime. Allah nasıl bir örnek verdiğini görmez misin? Güzel söz, kökü sağlam, dalları göğe yükselen güzel bir ağaç gibidir. O ağaç Rabbinin izniyle her zaman meyvasını verir. Allah insanlara misaller verir ki düşünüp öğüt alsınlar. O zaman güzel söz neymiş? Kökü sağlam, dalları göğe yükselen ve güzel meyve ağacı gibidir. Güzel söz, ilahi bir söz, ilahi bir nefes, ilahi bir nefes. Pir makamındaki bir kimsenin sözü, nefesi, Allah'ın velilerinin sözü, Allah'ın evliyalarının sözü, peygamberlerin sözü, Cebrail'in sözü, meleklerin sözü neymiş? Güzel söz. Güzel söz. Bakın dikkat edin. Güzel söz. Kökü sağlam, dalları semaya yükselen ve meyvasını veren, Rabbinin izniyle her zaman meyvasını veren ağaca benzetmiş Cenab-ı Hak burada. Hazreti Pir'e de sen diyor söyle, konuş. Ve gayb aleminin, yani gayb alemi dediğimizde bizim için bilinmez. Bazılarımız için bilinmez. Bazıları için Cenab-ı Hak gaybın anahtarını istediğine verir istediği kadar. Peygamberlerine vermiş, büyük velilerine vermiş. Sahabeden gaybla alakalı konuşanlar var. Evet, gaybı Allah bilir, Allah'la bildiğini bazılarına bildirmiş. Yani o kimse oradan bir dem vurursa 3 gün sonrasından, 5 gün sonrasından, 20 gün, 50 gün, 3 ay, 5 ay, 10 ay, 1 yıl, 1000 yıl neyse. Demek ki o Cenab-ı Hak ona oradan bir perde açmış. O perdeden konuşuyor. İşte bu gayb aleminde kaza ve kaderin zuhuru Cenab-ı Hakk'ın ezeli ilmi dairesinde tecelli eden şeylerdir. Biz ezeli ilmi dediğimizde o ilmin başlangıcı da yoktur. Allah'ın başlangıcı olmadığı gibi ezeli ilmin de başlangıcı yoktur. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bütün sıfatları ezelidir, ilim sıfatı da ezelidir. O zaman Cenab-ı Hakk'ın ezeli ilminde irade ettiği olaylar, ezeli ilminde irade etti, ne tecelli edecekse, neyi irade ettiyse, neyi planladıysa, neyi planladıysa, neyi bir hesap kitap dairesinde yaratmayı arzu ettiyse, Bunun tecelli etmesi, kazaya dönüşmesi onunla alakalı. Normalde Hazreti Pir diyor ya burada gayb alemindeki kaza ve kaderin zuhurundan başka bir şey değildir diye. Hazreti Pir'in üzerinden diyor. O zaman gayb alemindeki kader ve kazaya bağlı Pir'in söylediği şey. Heva ve hevesten değil. Allah'ın hani vahyi anlatmıştık değil mi bir derste? Bölüm bölüm vahyi anlatmıştık. Velilere, evliyalara gelen de vahiydi. Ama biz öyle yanlış anlaşılmasın diye onu ne olarak nitelendirmiştik? İlham olarak nitelendirdik. İşte o da Allah'ın gayb aleminden kaderin kazaya dönüşmesi. Ayıptan başka bir şey görmeyen ayıptır. Yani bu söz ayıptan başka bir şey görmüyor ya geline benzetmek. Ayıptan başka bir şey görmeyen ayıptır. Fakat gayb aleminin pak ruhu hiç ayıp görür mü?